Merhaba arkadaşlar, ben Formex CENTRAL. Bugün sizlere program kullanmadan Auto Patch'lı oyunumuz Metin 2 serverimize torrentsiz girmeyi göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle denetim masasını açalım. Görünüm ve kişiselleştirmeye girelim arkadaşlar. Klasör seçenekleri diyoruz. Buradan geneldeyiz şu anda, görünüme giriyoruz. Benimki zaten böyleydi. Buradaki onay kutusuna işareti kaldırıyoruz arkadaşlar. Tamam'a tıklıyoruz. Evet. Sonra Metin 2'nin kurulu olduğu klasöre giriyoruz. Girdik arkadaşlar. Benim oyunum Auto Patch'ta arkadaşlar. O yüzden bazı hileleri çalıştıramıyorum. İyi oluyor. Girelim. Auto Patch'ta her şeyi güncellediği için arkadaşlar bazı patch'a attığım veya onun içine attığım hileler siliniyor. Üzerinden yenileri geçiyor arkadaşlar. Çalışmıyor hileler. Bu yüzden torrentsiz girme gereği duyuluyor. Bunun da programsız kolay bir yolu var arkadaşlar. Oyunumuza girmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi oyunu açma amacım buradan görev yöneticisini açalım. Buradan oyunumuzun nereden girdiğini göstereceğiz arkadaşlar. Bakın böyle yapabilirsiniz. Mesela oyunumuz burada. İşleme git diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim oyunumun federal.bin'miş. Şimdi bunu aklımızda tutalım arkadaşlar. Büyük harfle yazılmış. Şimdi biz denetim masasından uzantılarını göster dedik arkadaşlar. Buraya yeni yapalım. Metin belgesi. Başlat yazayım ben. Başlat. Sonunu önemli arkadaşlar. O TXT olan yeri silelim. Buraya bat yapalım arkadaşlar. Pardon. Öncelikle bir şey yapmamız gerekiyordu. Yapmadan metin belgemize giriyoruz. Start ve daha demin baktık federal.bin. Federal.bin de arkadaşlar benim oynadığım server. Siz de böyle yapabilirsiniz. Kapatıyoruz, kaydet diyoruz. Şimdi ismini değiştireceğiz arkadaşlar. Başlat yapalım. Siz istediğiniz yapabilirsiniz ama sonu önemli. Sonu bat olacak arkadaşlar. Evet diyoruz buna. Tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi şunu Başlat buton. Gördüğünüz gibi torrent açmadan oyunumuza girdi arkadaşlar, sorunsuz görüyorsunuz. Bakın bu arada normal normal. Hiçbir hata yok. Bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım işinize yarar.